Üç Şerefeli Cami'deyiz. Hava da harika. Müthiş bir avlusu var. Şöyle göstereyim, ferah. Ee, ilk şadırvanlı cami bu galiba.
Evet.
Ve aynı zamanda ilk revaklı cami.
İlk revaklı cami.
Yani revaktan kastettiğimiz şu gölgelikler. Ee, bu buradaki e, minarelerin özellikleri e, eskisi gibi e, dışarıdan değil, e, içeriden böyle bir evet entegre şekilde yapılmış bir camiymiş ve orijinali bu.
Camiye entegre şekilde yapılmış. Ayrıca değil.
Yani üç şerefeli dediğimiz bu. Ama daha sonra hükümdarlarla birlikte şurada gördüğünüz, biraz daha şöyle geçeyim. Baklava desenli olanını Fatih Sultan Mehmet yaptırmış.
Baklava desen. Fatih Sultan
Daha sonra şurada tekrar geleceğim. Işıktan görünüyor mu bilmiyorum.
Burmalı olanı
Burmalı olanını ikinci Mustafa yaptırmış. Ve şu tek şerefeli ve en e, sade olanını da birinci Ahmet yaptırmış.
tek şerefeli.